Yok.
Ne yazıyor orada?
Ha?
Ne yazıyor orada?
Ne yazıyor?
N E yazıyor he.
Ne yazıyor? Bir kalıyor. Bir
Ama o abinin defteri.
Benim.
Hayır, abinin.
Benim. Hayır benim.
Hiç olur mu?
Hayır abi alır.
Abi ağlar ama.
Alır.
Evet.
Benim ama.
Ne yazıyor ki orada? Oku bakayım.
Okun. E. N. N. E. N. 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 E. N. Bu. Bu bir defa. Bu sen gideceksin. Sen gideceksin. Sen bir şey gidiyorsun. Sen gidiyorsun.
Ne yazıyor orada?
Ne?
Ne yazıyor orada?
Ne yazıyor?
Atıyorsun. Sen okuma biliyor musun ki?
Ben gidiyorum.
Sen okuma biliyor musun?
Okuyorum.
Ne okuyorsun?
Be, bak ben yapayım mı?
Yap.
Yapayım mı?
Yap. Hayır, onu yapma, okumayı yap. Oku oku.
B.
Hayır, okur musun lütfen?
N. E. Kat. Kat.
Evet.
Kat. Kat. N. E. N. E.